Aa, hadi kalkalım. Ne oluyor lan? İlk kan falan nasıl döküldü? Lan ne oluyor? Oğlum video girişi yapmadım da. Madem orada olay çıktı, ben de o zaman şurada karşı mavi, neyse. Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda ormanda Wukong oynayacağım. Çünkü neden olmasın? Gerçekten Wukong'u e, yani sadece solo koridorda oynuyorlar. Tabi aranızda illaki vardır işte böyle oynayan vesaire. E, ama ben hani çok az görüyorum ve gerçekten güçlü olduğuna inanıyorum. Çünkü bu şampiyona birden fazla eşya dizilimi yapabiliyorsunuz ve gerçekten eğlenceli. Oyunun kaderini falan değiştirebiliyor. Ben güçlü olduğunu buluyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bu videodan sonra eminim sizin de fikriniz değişir. Her neyse arkadaşlar, tekrar videoya hoş geldiniz. Şimdi böyle değişik bir oyun stiliyle başladık. Böyle karşı maviyi falan aldık bakalım. Nunu'yu kesmek isterim ama kesebilir miyim bilmiyorum. Bunları da alayım mı madem buraya kadar gelmişken? Ne diyorsunuz? Normalde almayacaktım ama ooo, ben geldim ona. İstiyorsan. Geldim yani. W bastım beni görmesi kulede falan filan range'inden ama. Of. İyi ki ölmedi. Vallahi bana patlardı bu işin sonu. Güzel. Nunu yukarıda abi, aşağıdan devam edeceğiz. Oyuna şuradaki scuttle'ı alayım. Ee, daha sonra kendi ormanımı falan dönerim. Belki bota gank atarız. Şimdi geldik. Wukong orman arkadaşlar birazcık riskli. Riskli olan tarafı şu. Karşınızdaki ormancılar genelde e, daha fazla, daha hızlı pardon e, dönebiliyor ormanı. O yüzden erken oyunda ganklerle kill çıkarmanız lazım. Daha sonra zaten ultisini açtıktan sonra killer akıyor. Hem de eğlenceli. Ben Westmaster'da yayında izleyenler vardır. İki oyun üst üste böyle, yani üst üste değil de iki gün arka arkaya oynadım. Taşımıştım. Çok hoşuma gidiyor oynaması da, çok keyifli. Fake falan atıyorsunuz ya şöyle durarak S tuşuyla falan. Güzel abi. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Takipte kalın. Bu arada videolar gelmeye devam edecek. Böyle sohbetli muhabbetli daha çok olacak. Ben de tatilde olacağım. Siz bunları izlerken bir hafta yokum. Sizler için stok yaptım. Siz de videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum atın ki bir sonraki videolar karşınıza çıksın abi. Şimdi bota buradan yürüyüp gank atamam. Bu adam da büyük ihtimalle problem çıkar. İçeri girmezsen seninle uğraşmak istemiyorum.
Lan bir rahat bırakın beni be. Bir düşün be yakamdan benim be.
Oha. Oha. Bu çok iyi vurdum lan. Geldim sana da. W'm yoksa seni kesmem zor olabilir derken iki tane kule iti yemek nereden geldi aklına? Hemen geldim kardeşim. Burada mısın? Değilsin. Belki buradasındır. Belki. Çok güzel be. Abi biliyordum orada olduğunu. Tertemiz killleri aldım. Yani erken oyunda bu kadar kill alınca bakın şimdi nasıl oyunu taşıyor. Kaniçen build yapacağız. İsterseniz ilah sindiren alabilirsiniz. İlah sindiren, karabalta, daha sonra Sterak veya ölümün dansı, koruyucu melek veya işte Kaniçen'le aynı build yapabilirsiniz. Veya işte oyunu smurflemek istiyorsanız cam biçen araya sıkıştırırsınız Kaniçen build'inde, çok güzel oluyor. Hani demiyorum çok iyi yapın diye ama alabilirsiniz abi. İnanın bana çok güzel oluyor. Yani herkese tek atıyorsunuz. E ben almayacağım cam biçen. Size bir taktik olsun küçük bir. Şunu aldım. Bir ayakkabı, bir de şunları aldım. Devam edelim. Şimdi altı olup bota bir gank atmamız lazım. Oyunu benim taşımam gerekiyor sanırım. Fena feedliyorlar. Hallederiz diyeyim.
Şimdi büyük ihtimalle mid'e gank atacak Nunu. Ben öyle tahmin ediyorum. İçime doğdu. Gelirse bir anda yükseliriz ona da. Kanka ona vurursan bir tane daha süper. Oh, altı olacaktım tam da, güzel oldu. Yani Nunu'nun aşağıda olduğunu görmüştüm. Böyle bir tahmin yaptık. Güzel de bir tahmin oldu. Ben skoruma bakarım abi. Aşağı tarafta Scuttle var sanırım. Bunu da alalım bari. Güzel. Emdik kardeşim senin ormanını. Sen bunları temizlersin. Ben şimdi bir de Scuttle'ı alacağım. Haydi görüşürüz. Fark ettiyseniz oyuna fark koyuyoruz arkadaşlar. Yani yaptığım hareketlerle birinci dakikadan beri oyuna fark koyuyoruz. Keseriz. Olur yani, sardı. Minyona da e, atabilirim. Eee çok iyi olmadı be kardeşim senin için. Benim için okey tabii. Çok beğeneceksiniz bu videoyu arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Şimdicik siz bu videoyu izliyorken ben ne yapıyorumdur? Dedik ki her yer pahalı, oteller oteller ya, pahalıyı geçtim, absürt pahalı. Tabii yine işte yazlık var, orası var, ara ara farklı yerlere gidiyorum ama böyle arabayla sağa sola gidip öyle hani günübirlik konaklamalı her yerde sağda solda takılmayı planladık. Büyük ihtimalle İzmir tarafı, oradan Bodrum falan filan. Tanıdıklar da var. Öyle kalmalı malmalı falan bir şeyler yapıyorumdur. Çok yoruldum ya. Videolar falan filan. Yani yoruyor birazcık beni, sıfır şaka. Ama tam gaz devam. Geldiğimde de yeni planlarla devam edeceğim. Bu arada aklımda de şey var. Şimdi yirmi beş yaşına geliyorum. Evet, yirmi beş biraz fazla geldi gözüme. Dedim ki vay, yani yirmi beş yaşını girdiğinde yirmi beşin yirmi beşi yani tam olarak. Böyle hayatta bazı şeyleri farklı yapmak istiyorum. Her açıdan daha e, planlarım var. Bunu çözeceğim bakalım. Bakalım nasıl olacak bizim için. Oha, Nunu ne güzel oynuyorsun lan. Çok güzel. Bu arada seni kestim büyük ihtimalle. Hmm. Var ya, Yasuo şu an şuradan çıkacak. Bir tane daha vurursam öleceksin. Yani Wukong'un şu hareketi yapabilmesi beni çok mutlu ediyor. Gerçekten hani çok güzel. Adamları bir anda kandırıyorsun ya da W bastım mı bastırmadım mı anlamıyor. Bir anda atılıyorsun, vuruyorsun, fena hasar çıkarıyorsun, ulti döndürüyor, içinde gezdiriyor falan. Çok tatlı gerçekten ya. Şimdi Karabalta almayı planlıyorum ben ama ondan önce bir Ninja tabi alayım, ölmeyelim. Karabalta lazım, Sterak lazım. Belki Haşmetli Hydra çok güzel gidebilir. Ee, güzel bir eşya gerçekten ama hallederiz. Bot lane'e bir gank atayım madem ya. Ezreal'ın üzerinde nasıl shutdown olmaz kardeşim? Ben geldim bu arada.
Bu kill'i sen hak ediyorsun. <laughs> Almaya çalıştım adamı böyle derken. <laughs> Alsın bir kill de bir kendine gelsin adam da. Bu arada burada bir ejder çıkaralım. Ejderler iyidir abi. Bence. Vallahi hiç ejderi veresim yok kardeşler size. Bir de ultim var. Şu an büyük ihtimalle midi ya da botu tekrar kesebiliriz. Böyle bir bakınıyorum. Kırmızı varsa kırmızı alayım. Yoksa gel. Gel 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 gel. Tam şimdi. Okey. Ezreal geldi gelecek. Oo, biraz erken daldın kanka. Kule hiti. Çok güzel. Çok güzelsin. Yani karakterin yapabileceği şeylerin hepsini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ormanda hani güçlü mü güçlü değil mi bunu siz tartışın. Ben oynamayı sevdiğimden yapıyorum. Oynuyorum. T R'de bütün elolarda oynayıp bütün maçları taşıyabilirsiniz. Kesin bilgidir. Birden farklı build'ler olur. Üçlü kuvvet de olur bu arada, saymamış olabilirim. Üçlü kuvvet, ilah sindiren, draktar alıp elektrik verli veya karasat değil de elektrik verli işte. Çoğu eloda olur yani. Beni koysanız her eloda oynarım. Sizin de alıştırma yapmanız gerekir bunun için. Çünkü her build'de farklı kırılganlık seviyesinde oynuyorsunuz bunu. Ona göre bulunmanız gereken yerler olabiliyor. Öyle yani. Devam ki.
Yüzüyoruz ke, devam ke.
Birinin içine bir sopayı sokmamız lazım. Geliyorum. Yasuo sopa istiyorsan geldim. Hmm, üç saniye var W'ye beklersen atlayacağım. O bana nasıl tuttu kardeşim? At ultiyi, geldim ona, adamsın. Tek Q bıraktım üstüne. Tam elimi bırakırken öldüm. Kusura bakma. Sal kanka, sal sal sal. Kanka sıfır üç oynuyorsun sen de, gördüm şimdi, sana da bir el atarız az sonra. Aha. Geldim. Oo. No. Oh. Flash atmaya gerek olmayabilirdi. Allah. Oha. Ulti atarsan ölersin. Ya kardeşim. Seni öldürüp öleyim mi? Yok. Al bin gold. Oh, bin gold veriyorum, ölmeme gerek yok. Vallahi E'yi atacaktım, gelmişti. Ama atmadık, güzel. Güzel hareket. Karabaltamı alayım ben en iyisi. Karabalta can, zırhleşme çok tatlı. Artı e, bekleme süresi içinde gayet iyi bir eşya. Ya ben seviyorum ama hani direkt Sterak çıkanlar oluyor. Bence o da mantıklı. Kesinlikle. Wukong rank ne reis? Duo atalım. Yak. Oyunu bildiğin yok ettik. Karşı top lane bu arada bir nokta üç mü bir nokta dört milyon mu ne? Bu şey Mundo. Gördüğümde çok şaşırdım. Şunu almadan base atamayacağım. Aslında şimdi aklıma geldi ya. Wukong iki saatlik videomu yapsam beş farklı build'de. İlah sildiren, üçlü kuvvet. Ne bileyim.
İlah sindiren, üçlü kuvvet, kaniçen, Draktar, kararma gibi böyle. Hepsini oynar bu şampiyon ya. Hem üst koridorda hem şeyde hem orada hem burada. Ver bakalım şunları. Süper ya. Geldim sana aşağıya kardeşim. Birazcık canını sıkabilirim Ezreal. Ama kusura bakma ya. Sen şimdi yedinci seviyesin. Oo. Geldim geldim geldim. Sen biraz yavaş mı koşuyorsun? La öl. Okey. Ya gerçekten yüz kırk altın vereceğini bilseydim hayatta ve hayatta seni böyle takip etmezdim yani. Neyse flash'ını aldık. Oğlum başka kimseye R basmıyorum. R'nin cooldown'u çok düşük abi. seksen saniye daha on bir level olmadım. Bir de on bir olalım. Mavi alalım bakalım cooldown'a. Şu an on birinci seviye artı mavi buff'la altmış beş saniye ulti süresi. Süper. Kıymetli kardeşlerim. Yasuo sen ölmekten bıkmadın sanırım. yüz on iki altın şurada üç tane minyon daha kessem aynı parayı alacağım. İnanamıyorum ya. Ya oyunu biraz fazla smurfledim arkadaşlar. Yani hoppa. Böyle beni göstermedim. Çok güzel. Burada bir skor çıkarmam tertemiz oldu. Yazık Mundo'ya valla üç sıfır oyunu oyunu kaybedecek yani. Sen öleceksin değil mi? Öldü. Mundo'yu da kesersem F F verebilirler. Hmm, abi oyunda herkes bitti. Aga midde toplanmayın. <coughs> Nunu ne yapıyorsun la adam? Takım arkadaşların orada bir şeyler yapıyor. Sen burada farklı şeyler yapıyorsun. Q'nu attın gördüm geldim. Selamünaleyküm öncelikle. Tamam güzel. Lan aldın mı gerçekten ya? Aa! Lan üzerine flash bile attım lan seni yakalamak için. Kaçta koşuyorsun? Flash mı attım bir de? Dur. Ya çüş lan çüş Mundo şey Nunu. Dur bakayım ultim tekrar geliyor. Sizleri belki keserim şurada. Kırmızıyı falan almaya gelen var mı? Burası biraz riskli. Üzerimde iki bin üç yüz altın var yani. Selam. Gözüktüm mü ben? <laughs> Aga yani kötüler biraz ya. on dört sıfır oynadığım için bir şey yapamıyorum oyunda. Yok ettim zaten yani. Bunda da ne yapsın? Öldün yani herhalde bunda. Bunda ne yaşadın lan? bir nokta dört milyon olunca bu kadar yaşıyor mu?
Yani alamet seni seviyorum. yüz on iki gold'un peşinden koştuk yine ya. Aha Yasuo. Kaçta koşu? üç yüz doksan. Ben de üç yüz doksan. Aha. Yöne şunu alır mısın kardeşim? Geldim. Aa, Yasuo oradan kaçtı mı? <laughs> Helal olsun da Azmin sonucu yani çıktı yani. Ya ölmüş lan. Karşıyı fazla yok ettim ya. Arkadaşlar Wukong build'i bu şekilde. Kaniçen, Sterak, Karabalta diyece tabii böyle kırmızı kırmızı build'i yaptık. Bizim takım da oynadı oynadı kazandı. Ben biraz daha yavaş oynamak ister idim. Fakat yani her zaman istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Bir kere daha Kaniçen bassam süper olur. Geldi Kaniçen sanırım. Kafaya koydum senin. Ee, Mundo ölür mü? Ölmez sanırım. Çıktım. Aha. Aga. Herkes yer bunu. Çifte. Buna da çift. Birazcık dayanırsam. Aa! Tak kafadasın. Aa! <laughs> Aa! Lan bunu. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, sal. Lütfen, lütfen çık. Aa! Çıktım lan. Galiba çıktım lan. Galiba çıktım. Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Ya maç başında e, yani videonun başında bahsetmek istediğim e, hani o fake atmalar, oynama tarzı falan bu. Bu arada beş yüz elli gold ne kardeşim? beş yüz elli gold veriyor ya kule. İkinci kulelere buff geldi arkadaşlar. Ellerinizden öper. Gidip alın yani. Her neyse ben bundan sonra bu yıl içerisinde işte gerek varsa işte can çalma engelleyici ki alınabilir. Ee, yoksa işte ölümün dansı her zaman iyi bir seçenek. Ben seviyorum. Dayanıklı yapıyor. Onun dışında koruyucu melek de güzel ki ben ölümün dansı alacağım ama işte Haşmetli Hidra da olur. Yani size bağlı biraz ne almak istediğiniz. Ama benim canım fullenmiş bu arada, hemen geleyim kardeşler. Buradan atlarım sana da atlasam mı? Oğlum bu ne tank lan? Ne yapayım kardeşim oraya? Yone ulti atarsa belki yani. Yone büyük ihtimalle sen öldün Yasuo. Güzel. Aldım bunu da. Pentakill belki. Belki pentakill diyorum. At ulti birisi ya. Ultisi yok ki adamın.
Kardeşim tam olarak kafana ah kill'i almak istiyordum gerçekten. Orada bir kill daha mı var? Olur bir tane daha mı? Geldim. Aa, onu vuramadım. Her neyse yirmi iki sıfır yedi kusursuz güzel bir oyun. Güzel hareket. Anlatmak istediğim çoğu şeyi anlattığımı düşünüyorum. Yani bir ormancı oynanışı olarak da güzeldi. Ya bu oyunun mantığı daha çok o karakterin çok güçlü olması değil, senin oynama tarzın diye düşünüyorum. Ki karakter de gayet güçlü bence. Tabii bence. Ee, ben bu ile devam etsem şu build'i yapardım bu arada. Bunları alırdım diye base attım. Aldım. Yavaştan da oyunu bitirecekler. Hasar tablosuna bakıp oyunu bitiririz. Bu arada videoyu yorum atın, beğeni atın ki daha fazla video karşınıza çıksın. Abone değilseniz abone olun. Beğeniyi de benim için de iyi olur. Oyun bitmedi mi? Tamam. İşime gelir. on altı level olayım, bir şov yapalım. Buna bak aga. Q dört saniye düşüyor bir de. Tam davası. Geldim. on altı level. Her şeyim hazır. Ve tıkırında. Of. Oğlum. Oğlum bir kill verin. Koşuyorum. Koşuyorum. Kırmızı çarpı attım sana. Bu skorumu bozamam. Kaçtım. Hani içen basmak zorunda hissettim kendimi. Kaçıyorum. Koru beni. Hmm, geldim. Lan bir Q vurayım kafan. Ah! Ölmedi. Belki şuradan E Q yaparım. E W Q ha. Böyle E W Q. Ananı avradını satayım. Var mı bir şey? Var mı bir şey? Hadi öl. Aa öl lan, ölemedi lan. Allah aga be. Video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.